Herkese merhaba. Son zamanlarda yeni lens kullanmaya başlayan arkadaşlar ve lens çıkarmakta zorlanan arkadaşlar yakın çekim video rica etti. Bunun üzerine biz de böyle bir video hazırlamaya karar verdik. Şimdi sizlerle paylaşacağız. Öncelikli olarak çocuğun lensini takarken ve çıkarırken rahat ettiği bir pozisyon almasında yardımcı olursak eğer daha konforlu olur. İsterseniz yatarak, isterseniz kucağınızda oturtarak, hangi pozisyonda isterseniz o şekilde lensimizi çıkartabilirsiniz. Biz genelde oturarak çıkartmayı tercih ediyoruz ama küçük yaş gruplarında yatarak daha koordineli oluyor. Yatırırsanız daha rahat edersiniz diye düşünüyoruz. Şimdi Melike'yi bulalım hemen. Melike, evet. Arkadaşlar seni bekliyor. Evet, merhaba de. Melike.